Hazır mıyız? Başlayabiliyor muyuz? Hoş geldiniz öncelikle. Ee, on sekiz Kasım'da vizyona girecek Barış Akarsu Merhaba filmimizin lansmanı ve yarım kalan e, şarkının hikayesini anlatmak için burada buluştuk. Tekrar hoş geldiniz. Ee, öncelikle e, sevgili Selahattin abi ve Nesrin Akarsu, Barış'ın babası ve kardeşi bizlerle birlikteler. Onlara yani filmin başından, senaryo aşamasından beri e, hep desteklerini, e, destekleri bizimleydi. Hiç bizi yalnız bırakmadılar. Bugün de burada bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Onun dışında oyuncularımızı tek tek size tanıtmama gerek yok herhalde. Oyuncularımız buradalar. Ee, müzisyenlerimiz sevgili Mehmet abi, Eser abi, Can e, buradalar. E, herkese tekrar hoş geldin dedikten sonra e, isterseniz bir fragmanımızı izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Her şarkının hikayesi var mıdır?
Her iyi şarkının vardır.
Ben şarkıcı olacağım.
Tek bir şey ol, en iyisi ol.
Bir duralım arkadaşlar. Ne dersin? Şarkıcı olurum ben de.
Benim adım İlhami. Ereğli'ye gel bul beni.
Bıraktın bombayı kucağıma, ya rezil olsaydık?
Ben ne rezil olacağım, sen olurdun.
Eyvallah ya.
Zeynep ben bu arada.
Barış ben de. Hazırsın değil mi? Hazırım abi. Sakın rezil etme bizi. Merhaba.
Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz şimdi.
Şu kapıdan çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Biliyorsun değil mi? Yoruldum be anacığım. Dönsem gelsem ama sana. Unutsam her şeyi. Hiçbir şey olmamış gibi devam etsek hayatımıza.
İyi olacaksın oğluşum. Benim senden daha kıymetli neyim var ki? Daha ne güzel konserler vereceksin. Yine şarkılar söyleyeceğiz. Dans edip eşlik edeceğiz sana. Bitmedi oğlum. Daha yeni başlıyor.
Tekerlerden çomak sokarım. Şimdi çıksam karşına, desem yeniden merhaba.
Teşekkür ederim. Evet, Barış Akarsu Merhaba filmi aslında bir bir umut yolculuğu, umuda yolculuk filmi. Ee, yani Barış'ın başarıya giden yolda yaşadıklarını anlattığımız bir film. Ee, hayallerinin peşinden Amasya'daki evinden yola çıkıp Ereğli'ye giden ve orada e, müzisyen olmak için e, verdiği uğraşlar sırasında bir yandan aşkla tanışan, e, bir yandan müzik için çabalayan, bir yandan yeni insanlarla tanışan ve e, hepimizin o bildiği acı kazaya kadar e, yaşadıklarını anlatan bir film Barış Akarsu Merhaba filmi. Bir yandan da dediğim gibi bir aşk filmi olarak da tanımlayabiliriz. Sadece bir biyografik film gibi değil, bir aşk filmi Barış Akarsu Merhaba filmi. Ee, özetle aşk dolu, müzik dolu, barış dolu, e, hepimizin aslında içine bir umut aşılamasını hedeflediğimiz, e, sinema salonlarından hüzünle değil de bir umutla, bir gülümsemeyle ayrılmasını izleyicilerimizin hedeflediğimiz bir film oldu Barış Akarsu Merhaba filmi. E, ben filmin aslında e, oyuncularımıza senaryo ilk geldiği andan itibaren okuduklarında o karakterleriyle ilgili hissettiklerini ve film çekimleri süresince neler hissettiklerini böyle kısaca özetlemeleri açısından oyuncularımıza bırakmak istiyorum sözü. Önce Ege'ye veriyorum mikrofonu.
Merhaba. Ee, şöyle, film geldiğinde çok heyecanlandım. Çok güzel bir hikayeydi. Mert'in ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel yazmış, ellerine sağlık. Çok güzel de çektik. Öyle inanıyorum. Ee, bu yolculukta iki aylık bir çalışma sürecim vardı. Ee, Nesrin ablayla konuştuk. Selahattin babamla FaceTime yaptık en başta. Sonra Amasya'da birlikte olduk. Hatta Nesrin ablayla gizli gizli buluştuk. Anlatmak ister misin?
Evet, <laughs> anlatırım, kaçak mı?
Anlat, sen anlat hadi, sen anlat.
Ne anlatayım? Ee, telefon geldi. Ee, seninle Ege ile tanıştıracağım diyorlar ama hani ben Ege olarak görmüyorum. Abim olarak tamamen çizdim gözümde. Otele gittiğimde e, bekledim, arkamdan <laughs> geldi. E, o duyguları anlatamam. Tamamen abimi yaşayarak kucakladım, sarıldım. Zaten Ege'de abimi gördüm. Öyle söyleyeyim. Hani her zaman derim, kimse kimseye tam benzeyemez ama e, dediğim sadece şu: Ege'den en iyisi artık yani abim oynardı diyorum her zaman. Yani ben Ege'yi çok beğendim. O duygularımı anlatamam. Zaten o zaman duygusal oldu, <laughs> ağladım çok.
Yani <laughs> duygulu anlar yaşadık.
Ama artık ağlama zamanı değil, gülme zamanı.
Değil. Yani biraz daha var ama azıcık.
Çok güzel bir şey çıkarttığımıza inanıyorum. Tamam, onu da filme saklı.
<laughs> Saklarım.
Ee, çok güzeldi bizim için çalışması. Daha doğrusu bu bir çalışma değildi. Bu bir buluşmaydı bizim için. Bütün herkes el ele bir şeyler yapmaya çalıştık. Başardığımızda inanıyorum, başardığımıza da, başaracağımıza da inanıyorum. Bugün ee, özel bir gün çünkü yarım kalan bir şeyi tamamlıyormuş gibi hissediyorum ben. Ee, umarım hepiniz seversiniz. Ee, rahmetli Barış'ın da ruhuna değer ve o da mutlu olur. O da uzaklardan bizi izliyordur zaten, bunu biliyorum. Teşekkürler.
Almila'nın da kesin söylemek istediği bir şeyler vardır.
Ee, biz çok gerçekten mutlu bir şekilde çalıştık. Her ne kadar e, çok bilinen, çok tanınan biri olsa da Barış, biz onun insanların kameraların arkasında görmediği, aslında ailesinin, yakınlarının, e, dostlarının, Amasralıların aslında bildiği Barış'ı anlatmaya çalıştık. E, umarım bizim kadar seversiniz izlediğiniz zaman. Çünkü biz gerçekten yaptığımız işle e, çok gurur duyuyoruz. Çok severek, çok mutlu olarak çalıştık. Dilerim izleyen herkes de e, izlediği şeyden çok memnun, çok mutlu çıkar salondan.
Biz gerçekten Amasra'da aile olduk. Ee, o hissi yakaladık. Her şey çok güzeldi, çok güzel aktı. Ee, çok heyecan verici bir yolculuktu benim için ve gerçekten çok özel bir yolculuk. Bu hikayeye dahil olabildiğim için çok mutluyum ve e, herkesle çok gurur duyuyorum. Kendim de dahil olmak üzere. Umarım siz de gurur duyarsınız. Siz de biz, bizimle beraber alkışlarsınız. Teşekkürler.
Aslan'a ilk geldiği zaman e, görüşmeye, ben o görüşmeyi hatırlıyorum da e, senaryoyu bile okumama gerek yok demişti. Ne olursa olsun ben Barış Akarsu'nun hayatının anlatıldığı bir filmde e, olmak istiyorum. E, bir cümlem de olsa, bir kelimem de olsa, hiç lafım bile olmasa ben orada varım demişti. Hakikaten e, teşekkür ediyorum ona da tekrar.
Asıl ben teşekkür ediyorum bu hikayeye dahil ettiğiniz için.
E, merhabalar. E, benim için
Ee, Hatice Akarsu'yu bu kadar yakından tanımak, ailesini ve Amasralıların e, Hatice Hanım'ı nasıl andıklarına tanık olmak çok onur verici oldu. E, iki bin yedide Barış Akarsu'yu kaybettiğimizde ben de bütün Türkiye gibi çok üzülmüştüm. O yarışmayı çok yakinen takip ediyordum çünkü. E, Hatice Hanım'ı oynamak ve bunun için seçilmiş olmak beni çok duygulandırdı, çok onurlandırdı. Aynı zamanda bu kadar güzel bir ekiple Amasra gibi bir, e, olağanüstü cennet gibi bir yerde bir on gün çalışmak beni çok mutlu etti. Umarım çok başarılı, güzel bir iş çıkarmışızdır. Ve, e, umarım Barış'ı bir kez daha bütün Türkiye olarak sevgiyle, özlemle anarız. Çok teşekkür ediyorum.
Yani ben bir oyuncu olarak değil ama insan olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Barış aramızdan ayrılalı çok uzun süre olmuş. Ama biz Amasra'ya gittiğimizde gördük ki Amasra'da yaşıyor Barış. Oranın çocuğu olmuş. Amasralılar onu aşırı sahiplenmiş. Ve beni bir insan olarak en çok düşündüren şey, eğer yaşasaydı bu sevgi neye evrilirdi? Ya da yıllardır hala aynı şekilde, aynı şiddette sevilmek nasıl bir şey? Bence akıl almaz kıymetli bir şey. Umarım filmi izlediğimizde de böyle insan olarak bir sürü şey bulup, iyi şeyler düşünüp, iyi şeyler hissedip çıkarız oradan. Teşekkürler.
Ah bunu. Al Mert'ciğim.
Evet. Yarım kalan şarkıya geçeceğiz ama öncesinde Selahattin abinin de belki bize paylaşmak istediği duyguları vardır diye son kez mikrofonu ona da ulaştırmak istiyorum. Eğer kendisi de isterse.
Sevgili basın mensupları, hani bir söz vardır bizde, rüyamda görsem hayra yormam deriz. Yani şu son yirmi senedir öyle büyük heyecanlar, coşkular, onurlar, gururlar yaşadık ki ve beraberinde en büyük acıyı yaşadık. Bu acı, hani kimse yaşamasını istemem. Evlat acısı kadar zor bir, katlanacak bir acı yoktur. Fakat bizi binlerce ama binlerce yurt içinden, yurt dışından bizi hiç yalnız bırakmadılar. Barışseverlerimiz, yavrularımız hiç her sene, hatta kış aylarına bile bizleri yalnız bırakmadılar. Geldiler, kucaklaştık. Barış'ı konuştuk, Barış'ı andık. Kimi ağladık, kimi espri yaptık aramızda. O yıllar öyle geçti. Ama şu anda ben oğlumun filmi, yani bir baba olarak Hangi duygu nasıl açıklayacağız, nasıl söylemek çok zor ama ben güzel bir film olacağına inanıyor, inan, inanıyorum. Oğlum tekrar daha güzel bir şekilde herkes tanıyacak. İşte Ege oğlum benim artık manevi oğlum oldu. O benim canım oldu. Ee, onlar da o heyecanı, ekipte ben ekip fazla takılmak <laughs> istemedim çünkü kaçtım biraz da. Onun için o heyecanı, tüm ekipte o heyecanı, o güzelliği, o barış yürekliliği hissettim, gördüm ve inanıyorum çok güzel bir film olacağına inanıyorum ve e, bundan sonra Barış'ı şu anda çocuklar çok seviyor. Bu filmle beraber hele çocuklar çok sev, e, seveceğine ben inanıyorum. He, hepimize hayırlı olsun bu güzel film. Barış filmi, Merhaba filmi.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Selahattin abi. Ee, evet, Selahattin abinin de dediği gibi ben son kez hani filmle ilgili şunu, daha doğrusu Barış'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Biz elbette hepimiz Barış'ı tanıyorduk, e, takip etmiştik, biliyorduk, şarkılarını seviyorduk, kendisini seviyorduk ama e, ben en azından şahsen kendi adıma Amasra'ya gittiğimizde, e, e, az önce de söyledim, Amasra'da esen rüzgarda bile Barış Akarsu vardı. Orada yerli halkın, Barış'ı tanıyan herkesin gözlerinde daha Barış'ın ismini duyduklarında oluşan o gülümseme, o tebessüm, e, sadece o bakışlar bile Barış Akarsu'nun nasıl bir insan olduğunu aslında bize e, anlatmaya yetiyordu. E, biz de filmimizde aslında hem Barış Akarsu'yu tanıyanlara Barış, Barış Akarsu'yu yeniden yaşatmak, hem de onu tanımayanlara, onu filmle tanıyacak olanlara da Barış Akarsu'nun kim olduğunu göstermeyi hedefledik ve Barış'ı olduğu gibi anlatan bir filme imza attığımızı düşünüyorum ki e, Selahattin abi de Nesrin de e, eminim e, bize katılıyordur.
Evet.
E, şimdi gelelim yarım kalan şarkımıza, Merhaba isimli e, şarkıya. Bu da aslında Nesrin ablanın bize e, Barış'ın bir küçük ses kaydı, ses teybinden, e, teybine aldığı bir ses kaydını ulaştırmasıyla başladı. E, Barış kendi kendine evde gitarını çalıp notlar alıyormuş, bir, bir, bir şarkı yapmaya çalışıyormuş ama ne yazık ki ömrü vefa etmemiş şarkıyı tamamlamaya. Nesrin abla bize bunu ulaştırdığında yani bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu tabii ki hemen fark ettik ve açıkçası filmin hikayesine, filmin enerjisine, aurasına bile etki etti bu şarkı. Çünkü bu şarkı elimizdeyse ve Barış Akarsu orada kendi sesinden merhaba diyorsa hani bunun filmin aslında konsepti olması gerektiğini, bu, bu Barış Akarsu'nun bize gönderdiği mesaj olduğunu düşünerek bu şarkı e, doğrultusunda filmi elden geçirdik ve e, çok daha farklı bir yere ulaştırdı hikayemizi, filmimizi bu şarkı. Önce ben Nesrin'e tekrar bir söz vermek istiyorum. Hani bu şarkıyı bize ulaştırdığında e, ne hissetti, ne bekliyordu ve dinledin mi? Biz sana
Ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben abimin ses kaydını dinlemedim. Açıp o cesareti bulamadım kendimde. <clears throat> Bazen o cesareti toplayıp birkaç e, şarkısının sözlerini dinlerken direkt kapata, kapatırdım. E, hatta dinledikleri zaman ya, ya, kaçardım içeri. Dinlemedim sonuna kadar. E, ama bazı sözleri tabii ki merhaba olan sözlerini falan <laughs> çok güzel oldu. Ve ben bunun filmde yer alması gerektiğini düşündüm. Hepimiz öyle düşündük. En iyi şekilde olacağını düşündük. E, filme de çok güzel bir katkısı oldu benim bence. E, hem abimin şarkısı tekrar yaşayacak onunla birlikte diyorum.
çok teşekkürler. Hem konuşman için hem de o şarkıyı bize ulaştırdığın, bize güvendiğin, teslim ettiğin için.
Ne demek?
Ee, bu şarkı bizim elimize ulaştıktan sonra dediğimiz gibi senaryoya e, dahil her şeye etkisi oldu. Ama bu şarkının tabii ki bir küçük bir e, teypteki bir ses kaydından profesyonel bir hale gelme süreci var. Burada da tabii devreye sevgili Mehmet abi ve Eser abi giriyorlar. E, yani o şarkı size ilk geldikten sonra hissettikleriniz ve o şarkı sonuçlanana kadar geçen o süreci bir sizlerden dinleyebilirsek süper olur.
Merhabalar, e, Mehmet Can Erdoğan ben, Eser Taşkıran yanımda, Can Çelebi de e, ekibimizden en uzak köşede. E, biz şarkıyı dinlediğimizde, zaten bu proje bize geldiğinde ne yapabileceğimizi çok düşündük. Elimizde muhteşem bir müzisyen arkadaşımız var ve buna doğru bir şey yapmamız gerekiyordu. Bundan uzaklaşmamamız gerekiyordu. Yepyeni bir şey olmaması gerekiyordu. Bunun için çok uğraştık. E- Ege inanılmazdı. Yani Ege'nin katkısı bütün bu bizim korkularımızı yenmemize sebep oldu. Ege'ye buradan çok teşekkür ediyoruz. Ege muhteşemsin. Ee, şarkıyı ilk dinlediğimizde çok etkilendik. Özellikle Eser'le beraber. Fakat öyle bir kayıttı ki e, şarkının sözlerini bile tam anlayamıyorduk. Çok uğraştık, çok temizledik, çok içinden çıkartmak zorunda kaldık.
E, fakat geri kalan kısmını sevgili Can Çelebi muhteşem düzenledi. Eser de müzikal olarak inanılmaz katkısı oldu. Çok güzel bir şarkı oldu. Ben mikrofonu Eser'e vermek istiyorum. Sonra da Can'a ulaştırmak istiyorum mikrofonu. Çünkü en büyük katkı e, beste ve söz açısından Can'ın çok yardımı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum.
Eser Taşkıran ben. Ee, ustalarımın yolundan giden bir kardeşimin anı filmi. E, fakat benim birlikte çalıştığım Barış Manço ve Cem Karaca kırk küsur yıllık kariyerlere sahipken Barış kardeşimin o kısa sürecine bu kadar büyük bir başarı sığdırmış olması hep düşündürmüştür beni. Film esnasında yaptığımız araştırmalar, bize ulaşan, yönetmenimizden gelen, Ege'den gelen bilgiler onun sınırsız bir sevgi gücünün var olduğunu gösterdi. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Yani bu halkı çok sevmiş, e, profesyonelliği hiç yaşamamış, profesyonelliği sadece müzik kalitesine katmış bir meslektaşım Barış. Gurur duyarak çalıştık Mehmet Can Erdoğan ve Can Çelebi ile birlikte. E, genel bir yaklaşım olarak, bütün ekip olarak Barış'ın duygusuna sahip çıktık. İlk notadan son notaya kadar. Onu tabii ki bugünkü güncel tınlarla birleştirdik ve kendi müzikalitemizle birleştirdik. Ee, Barış Akarsu'nun projesinde yer almaktan ben de gurur duyuyorum. O parçayı da yaparken, daha doğrusu Barış'ın o samimi kaydını dinlerken evet çok zorlandık ama e, çoğu zaman da hiçbirimiz, hepimiz gözyaşlarımıza hakim olamadık. Ee, umarım Barış'ın kariyeri bu filmle devam ediyor bence. Ee, bu şarkıyla da bir adım ileriye taşımış oluyor. Prodüksiyon ekibimizin bence en büyük başarılarından biri bu olacak. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Can Çelebi'ye de mikrofonu uzatmak istiyorum.
Daha önceden yapılmış bir besteyi tamamlamak herhalde dünyanın en zor işi olsa gerek. Ama e, pek bir iş gibi de göremedim ben bunu baştan itibaren. Çünkü hayalleri olan, e, mesaisi olan ve gerçekten e, önem veren ve adım atan bir müzisyen olarak e, bu benim hayatımdan da bir kesit. Herkesten bağımsız. O yüzden bütün sözler ve müzik aslında aktı gitti. Umarım duyuyordur ve kabul ediyordur, hakkını helal <laughs> ediyordur bana. Çünkü çok önemli bir şey bu. Ee, Bir müzisyenin hayatı bence e, bizim filme yaptığımız müziklerden çok çok daha ötesi. Her hareketinde, her sözünde, yaşadığı her anda bir nota var. E, umarım bizim yaptığımız müziklerin dışındaki notaları da hissederek izlersiniz ve bütün nota, notaları sonuna kadar e, doyarak alırsınız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, evet. Mehmet abi, Eser abi, Can, hepinize ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, hayallerimizin de ötesinde bir e, sonuç ortaya çıktı. E, ve tabii ki burada en büyük pay sahiplerinden biri de Ege'dir. E, hakikaten sırf bu şarkı için değil, film için de gece gündüz hiç durmadan çalıştı. Yani ben gün içinde sabah uyandığından gece yattığı ana kadar hiç e, es vermeden bir, bir şeye gittiğini, e, oyuncu koçuna gittiğini, şan dersine Murat Çekem'den şan dersleri aldı, şan e, eğitimine gittiğini, e, senaryoya çalıştığını, gitar dersleri aldığını, stüdyoya girip kayıtlar alıp ertesi gün kendi kendine beğenmeyip bir daha gelmek istiyorum deyip böyle büyük bir özveriyle çalıştığı için ona bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten filme kendini yüzde yüzüyle belki daha fazlasıyla verdi. E, bu şarkıyı seslendirdiği süreç ve bu şarkıyla ilgili onun da fikirlerini aldıktan sonra da şarkıyı dinlemeye geçeceğiz.
Şarkıyı biz Eser abilerle beraber dinlemiştik. İlk bize geldiğinde ve gerçekten çok gizli, şifrelenmiş dosyalarla geldi. Gönlün rahat olabilir yani ablacığım.
Evet, çok rahat.
Gerçekten. <laughs> Tabii tabii, yani ilk açamadık prodüksiyon şirketi olarak o kadar e, gizliydi.
İlk açamadık bile.
Çalışmaya başlarken almamız gerekiyordu. Şarkıyı yani Barış'ın o an söylerken dinlediğimizde evet zar zor duyduğumuz yerler vardı ama o kadar farklı okuyordu ki, o kadar içten ve o an onu kaydetmesi lazım diye kaydetmiş ve bence kadere ben inanırım. Bugünün için saklanmış bir parçaydı o. Çünkü e, o teybi Nesrin abla vefatından sonra buldu evet ama çok sonra dinledi diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Hani o biz filmi yapacağımız zaman bir anda ortaya çıktı ve ben buradayım dedi. Ve beni tamamlayın dedi. Biz onu tamamlamaya çalıştık. Ee, şarkıyı çalışma sürecine geldiğimizde de filmdeki bütün şarkılarla hep omuz omuza Eser abilerle, Murat Hoca'yla hep birlikte e, çok yoğun bir süreç yaşadık. E, bu şarkıyı nezdinde konuşursam, Merhaba için konuşursam e, stüdyoda gerçekten çok duygusal anlar yaşadık.
Ee, çünkü hikaye şarkıyı söylemek değil, hissedip okumakmış. Ben Barış'la onu öğrendim. Yani şarkı sadece söylenmiyor, hissediliyor ve oluyor. O yüzden ben her şeyin güzel olacağına ve Barış'a görevimi tamamladığıma inanıyorum. Teşekkürler.
Şimdi eğer Selahattin abi ve Nesrin izin verirlerse bir e, şarkıyı Barış'ın o kaydettiği kısacık sekiz on saniye kadar Barış'ın sesinden ufacık dinleyip ondan sonra da e, bizim tamamladığımız halini dinleyelim isterim sizin için uygunsa.
Baba.
Selahattin abi. O zaman bir Barış'ın sesinden bir verelim lütfen.
Gurur duyarım oğlum.
Evet, şarkı tabii ki devam ediyor ama biz hani hem Nesrin'le ve Selahattin abiyle de konuştuk. Bunun özel kalması gerektiğini, e, çünkü bu ses kaydı ilerledikçe hani Barış'ın duygusallaşmasıyla falan devam eden bir kayıt. O yüzden hani sadece e, dediklerimizi size göstermek açısından böyle ufak bir dinletmek istedik. Şimdi de e, Barış Akarsu'nun Merhaba isimli şarkısını dinleyelim. Şarkı. En altta.
Hasretin içimde bir yangın, kaçması imkansız bir tuzak gibi. Terk edişin içimde bir gülüş, tıpkı yanımdaymışsın gibi. Kokunu duyuyorum her an, özlüyorum seni. Gitme diyemediğim için.